Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bir kişi benim eski eski videoma yazmış. Artık isimli abonesi kapatıyoruz çünkü hesabı bulup laf edebiliyorlarmış. Başka videolardan gördüm. Bu arkadaşınkini de kapattım. Şimdi demiş ki bende mor yok demiş. Hemen bakalım. Zaten şuraya niye 31 yazmış onunla hiçbir fikrim yok. Pembe. Bakalım bir. Pembe. Şuralara bakalım. İyi, pembe. Mora yaklaşmış yalnız. Mora yaklaşmışsın kardeşim yalnız. Bu ne? Oo, morun dibine gidiyorsun. Maalesef kardeşim bak, tam mor burada, tam morun üstünde, pembe burada. Pembe burada, seninki burada. Bakın bu gerçek rengi. Yani şöyle maalesef. Çünkü bu mor arkadaşlar. Mor tonlarındaki maalesef sana abone olamayacağız kardeşim. Şöyle çarpı atalım. Maalesef abone olamıyorum. Daha abone olmamışım çünkü yani mor var mı yok mu emin değilim. Yani tamam da gidip mesela gri deseymiş gri olmazmış. Çünkü bunu bakayım deseymiş yok, mavi tonları. Mavi de. Yani deseymiş kazanırmış, bakayım. Yok, evet kazanırmış ama dememiş arkadaşım. Yani maalesef olmuyor. Ama belki bir dahakine tekrar deneyebilirsin kardeşim. Bu sefer olursun. Profilde Poppy var. Şuraya Poppy yaz, tamam mı? Değiştir. Belki tanıyanlar vardır bu kanalı. Şu kırmızıyı silelim ya. 31 31 yazıyor, tövbe. Bence böyle daha yakışır. Bu videoyu izleyen kişi bence böyle yapsın profilini. Hadi bay bay.